CONTEC A B P M elli taşınabilir hasta monitörü ve tansiyon holter. A B P M elli hem bir hasta monitörü hem de bir tansiyon holterdir. iki adet A A tip pille çalışır. Ön taraftaki ekranın altında bulunan açma kapama tuşuyla cihazı çalıştırıyoruz. T F T L C D renkli bir ekran karşılıyor bizi. Ekran üzerinde alarm durumu, tarih saat bilgisi, batarya durumu, sistolik, diastolik ve ortalama tansiyon ölçümü, pulse rate, satürasyon durumu ve cihazın mevcut çalışma modu gözükmektedir. Menü üzerinden sistem ayarlarına girerek işlev seçiliminden holter modu, tansiyon ölçer modu ya da hasta monitörü modunu seçebilirsiniz. Cihazın menüsü tamamen Türkçedir. Hasta kaydı oluşturabilirsiniz. Alarm girişi yapabilirsiniz. Alt ve üst alarmları ayarlayabilir. Hasta modunu seçebilirsiniz. Hasta modları arasında yetişkin, yeni doğan ve pediatrik bulunur. S P O iki alarmlarını seçebilirsiniz. Tansiyon ölçümü tablosuna ulaşabilirsiniz. Satürasyon ölçümü tablosuna ulaşabilirsiniz. Trend grafiklerini görüntüleyebilirsiniz. Cihazda tek ölçüm, tansiyon ölçümü yapabileceğiniz gibi tansiyon holteri modunda on beş, yirmi, otuz, kırk, altmış, doksan, yüz yirmi, yüz seksen ve iki yüz kırk dakikalık aralıklarla yirmi dört saatlik tansiyon holter ölçümleri yapabilirsiniz. Cihazımız sıfır iki yüz doksan milimetre civarı arasında tansiyon ölçümü, kırk iki yüz kırk B P M arasında nabız ölçümü ve sıfır ile yüz arasında satürasyon ölçümü yapmaktadır. Cihazın verilerini indirebileceğiniz ve inceleyebileceğiniz uygulamaya kutu içerisindeki kare kodu okutarak ulaşabilirsiniz. Cihazın kutu içeriğinde bir adet S P O iki ara kablo, bir adet pediatrik yeni doğan tekrar kullanılabilir parmak tipi pulse oksimetre probu, bir adet yetişkin parmak tipi pulse oksimetre probu, tansiyon manşon hortumu, pediatrik tansiyon manşonu, yeni doğan tansiyon manşonu, yetişkin tansiyon manşonu, taşıma çantası ve veri aktarım kablosu bulunur.